Savaş konseptiyle Kürt Halk Önderi Sayın Öcalan'ın kadın yoldaşlığı karşısında doğrudan kadınların bedenini, yaşamını, emeğini, kültürünü, özgürlük iddialarını hedef almıştır. Her an şiddet altında yaşamaya mahkum en çok karşı karşıya kalan, dilinden ve kültüründen uzaklaştırılan, gericilik ve feodalizmin karanlığında yok edilmek istenen kadınların cevabı ise nettir. Kadın özgürlük mücadelesiyle tecrit kırılacak, fiziki özgürlük sağlanacaktır. Mutlak tecride karşı mutlak özgürlük sağlanana dek mücadelemiz sürecek. Bu iddiayla uluslararası komplodan bugüne süregelen kesintisiz mücadele hattı tecrit politikalarını sonuçsuz bırakmış ve bu sistemde bir gedik açmıştır. İmralı'da 44 ay boyunca sürdürülen mutlak iletişimsizlik halinden sonra Kürt Halk Önderi Öcalan ile yapılan üç görüşme kadınlar öncülüğünde yürütülen mücadelenin bir sonucu olmuştur. Yapılan görüşmelerle tüm toplumda ve kadınlarda büyük umut ve moral oluşmuş olsa da tecridin devam ettiği gerçeği bizlere mücadelede kararlı ve sürekliliği olan bir çizgiyi esas almamız gerektiğini bir kez daha göstermiştir. DEM Parti heyetinin açıklamalarını yayınlanan 7 maddelik deklarasyonu Kürt sorununun çözümü ve Türkiye'nin demokratikleşmesi için önemli görmekteyiz. Bu çözüm iradesi ve aklı sadece Türkiye'nin sorunlarına çözüm olmakla kalmayacak, küresel çapta yaşanan sistem krizlerinden çıkmanın da bir arada ve özgür yaşam modelini oluşturan temel olacaktır. Bu nedenle gelişen diyalog arayışlarının kalıcı bir çözüme evrilmesi gerekmektedir. Bunun yolu da İmralı'da yürütülen soykırım sisteminin parçalanıp Kürt Halk Önderi Öcalan'ın özgürlüğünün sağlanmasından geçmektedir. Bizler TJA'lı kadınlar olarak bu sürecin öncüsü olduğumuz bilinciyle Kürt sorununa çözüm, Sayın Öcalan özgürlük talebini odağına alarak başlattığımız hamlemizi basına ve kamuoyuna deklare ediyoruz. Hamlemiz demokratik, ekolojik, kadın özgürlükçü yaşamın inşasını, Türkiye'nin demokratikleşmesini, kadınların özgürlük ve eşitlik talebini esas alırken tüm bunların mutlak tecridin kırılmasıyla gelişeceği bilinciyle örgütlenecektir. Bu temelde Kürt Halk Önderi Sayın Öcalan'ın özgürlük, yaşam ve çalışma koşullarını sağlama temelinde tecridi kırana kadar hamlemizi sürdüreceğiz. Gelişen süre boyunca Kürt Halk Önderi Sayın Öcalan'ın sunacağı çözüm perspektifleri karşısında kendimizi sorumlu görerek mücadele edeceğiz. Kürt sorununun demokratik çözümü, Kürt halkının haklarının anayasal güvenceye kavuşması için kesintisiz mücadele edeceğiz.
Kürt Halk Önderi Sayın Öcalan'ın Orta Doğu başta olmak üzere ezilen halklara ve kadınlara sunduğu çözüm perspektifi etrafında ortak mücadeleyi örgütleyeceğiz. Kürt dili ve kültürü üzerinde devam eden her türlü asimilasyon ve soykırım politikalarına karşı kültürel değerlerimizi büyüteceğiz. Feodalizmin ve gericiliğin merkezi haline getirilmeye çalışılan coğrafyamızı kırım politikalarıyla geleceği karartılan çocukların özel savaşın hedefi haline getirilen gençleri ve kadınları demokratik toplum perspektifiyle savunacağız. Kadın kırımından ve kültürel soykırımdan kurtuluşun dayanağı olan Kürt Halk Önderi'nin kadın özgürlük tezleri ve kadın perspektifleri temelinde cins bilinci, cins sevgisi, özgür yaşam ve öz savunma bilincini geliştireceğiz. Başlattığımız hamle sürecimiz tüm bu mücadele esaslarına dayanarak Kürt Halk Önderi Sayın Öcalan'ın özgürlüğünü sağlayana kadar devam edecektir. Evrenselleşen ve tüm dünya kadınlarının manifestosu haline gelen Jin Jiyan Azadi sihirli sözcükleri yeni yaşamı örgütlemeye çağırırken biz TJA'lı kadınlar bu felsefeyle başta kadınlar olmak üzere tüm Türkiye halklarına ve demokratik kamuoyuna gelişecek sürecin büyük kazanımlarıyla herkesin özgürlüğe kavuşacağı bir zemine evrilmesi için başlattığımız hamleye fikri, yüreği ve eylemiyle katılma çağrımızı yineliyoruz. Teşekkür ederim.